Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yine sizinle birlikte Halk Edebiyatına giriş dersimizin kitabınızdaki 6. bölümünde bahsi geçen Halk Edebiyatında anlatmalık türlerden mitler, epik destanlar, efsaneler ve memuratlardan bahsedeceğiz. Misafirimiz yine Profesör Doktor Sayın Özkul Çobanoğlu Bey ile birlikteyiz. Sayın Hocam, mitlerin oluşumu, bunların destanlara geçişi, destanlardaki aktarımları, etkileşimleri, destan süreci, bunlardan bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii. İki tane temel mit tanımı var. Birincisi ve yaygın olarak bilineni yaklaşık 2200 sene önce eski Yunanlılar tarih ilmini teşekkül ettirirken tarih gerçeği araştırıyor, gerçeği ortaya koyuyor. Gerçek olmayan, onun dışında kalan her şeyi mit adı altında topladılar ve 1910'lara, 20'lere kadar bu mit tanımı hakim oldu. Ama bu mit tanımında işte uyduruk, gerçek olmayan, söylence gibi anlaşılıyor. Ama 1920'lerde büyük, gelmiş geçmiş en büyük halk bilimcilerden birisi Broslav Malinowski, mitlerin yaşamakta olduğu kültürlere gitti ve oralarda alan araştırması yaptı. Ve onun sonucunda anlaşıldı ki bu birinci mit tanımı ölmüş olan mitlerden hareketle yapılan bir tanımdı. Ölmüş ve sanatkarlar eliyle işlenmiş mit tanımı. Kültürlerde yaşadıklarında ise mitler Malinowski'nin ifadesiyle sosyal ferman niteliğindedir. Yani o toplumun en gerçek olduğuna inanılan metinleridir. Kutsal metinlerdir. O toplumun geleneklerini, göreneklerini doğrudan doğruya yönlendiren, değerleri ifade eden anlamda ikinci mit tanımı. Yani birincisi gerçek değil, ikincisi gerçek olduğuna inanılan.
Yaratılışın öyküsü gibi.
Ve bugün halk bilim başta olmak üzere sosyal bilimlerde yaygın olarak kabul gören mit tanımı Malinowski ile başlayan süreçteki mit tanımıdır. Eski ölmüş olan mitleri işleyen sanatsal yaratmalara ikincil mitler diyoruz. Birincil mitler gerçek olduğuna inanılan kutsal metinlerdir. Bunlar ne zaman ortaya çıkarlar? Bir toplum düşünün ki bundan 10 bin yıl önce, 50 bin yıl önce işte bir dil teşekkül ediyor. Biz zamiri etrafında insanlar toplanıyor. O dile bağlı olarak bir iletişim kuruyorlar. Ve onunla beraber kendi dışlarındaki gerçekliği adlandırma. Bu ağaçtır, bu kuştur, bu taştır, bu dünyadır gibi. Bugün mevcut bilgilerimize göre mesela dünyayı biliyoruz. İşte 27,5 derece eğik, ekvatorun uzunluğu şu kadar, güneş sisteminde bu kadar yıldız var, efendim diğer galaksiler şu.
Yani bunlara göre hayatımızı anlamlandırıyoruz. İnsan hayatını anlamlandırma ihtiyacı içindedir. Dışındaki gerçekliği tanımlama ihtiyacı içindedir. İşte ben kimim? Bu dışımdakiler nedir? Nereden geliyoruz? Nereye gidiyoruz? Gibi temel, eskimeyen sorulara verilen cevapları mit olarak nitelendiriyoruz. Ve mitler bir anlamda bir toplumun ilk kendini idrakidir. Bir kültürün kendini ilk tanımlaması, fark etmesidir. Bu anlamda mitler adeta bir kültürün genetik kodlarıdır ve son derecede önemlidir. Şimdi mitlerin tabii çeşitleri var. Çoğunlukla mitler bir yaratılış öyküsünü anlatırlar. Bu tür mitlere köken mitleri yahut yaratılış mitleri diyoruz. Bunların özellikle sadece uzayla, gökle ilgili olanlarını ele alanlara kozmoloji mitleri diyoruz. Yahut dünyanın, kainatın sonunu anlatan anlatmalara yahut mitlere, bunlara da eskatoloji mitleri diyoruz. Bu tip adlandırmalara ve çeşitlendirmelere sahiptir mitler. Ama o toplumda kutsalı kuran, ona bağlı olarak mekanı tanımlayan, ona bağlı olarak dışımızdaki gerçekliği adlandıran ve anlamlandıran ve mutlak gerçek olduğuna inanılan anlatılardır kısaca mitler.
Peki Sayın Hocam, <clears throat> diğer milletlerde mitoloji bulunuyor. Bütün milletlerin mitolojisi var mıdır? Türk mitolojisi de var mıdır? Nasıldır? Yani dünya mitolojisi arasında Türk mitolojisinin yeri nasıldır? Bu konuda biraz bahsedebilir miyiz?
Bütün milletlerin mitleri vardır. Ama bazı milletler bunu çok eski zamandan itibaren toplamaya başlamışlardır. Ve daha sonra da sanatçılar eliyle, ressamlar, heykeltıraşlar, destancılar vesaire bunları işleyerek sanatsal eserlere dönüştürmüşlerdir ve oralarda daha ön plandadır. Mesela Yunan mitleri, ki en önemli kaynakları Yunan mitlerinin Homeros'un Odessa ve İlyada'sı, en işlenmiş, en eskiden beri bilinen mitlerdir. Ve birkaç yılda bir büyük bir yapım ortaya çıkar. Truva birkaç yıl önce vardı. İşte geçtiğimiz yıl İran'la Amerika arasındaki çekişmelerini 300 Ispartalı üzerinden götürdüler. Evet. Efendim düşünün ki Amerikalılar 60'lı yıllarda Ay'a insan götürecek yükseklikte bir teknolojiyle bir araç inşa ediyorlar. Buna verdikleri isim Apollon'dur. Yani Rönesans, yeniden doğuş nedir? Kendi kökleri üzerine bir kültürün katlanıp kanatlanması, yeni terkiplere, yeni sentezlere kavuşmasıdır. Bu anlamda başta batılı milletler olmak üzere, bunu tabii Japonlar ve daha birkaç millet takip ediyor, mitleri çok iyi değerlendirmişlerdir. Ama Türk mitolojisi konusunda maalesef biz yeterince çalışmadık.
Türk mitolojisi konusunda piyasadaki yayın sayısı da birkaç kitabı geçmez. Bu da ne kadar az çalıştığımızı gösterir. Ama malzeme olarak dünyanın en zengin mitlerle ilgili efsanelerine, efendim destanlarına, mit anlatılarına sahibiz. Denilebilir ki dünyanın en zengin mit geleneklerinden birisi Türk mitolojisidir. Ama bunu yeterince işlemiş olduğumuzu söyleyemeyiz. Yani heykeltıraşlarımızın, mesela Batı'da baktığınızda heykeltıraşların büyük bir kısmı ilhamını Yunan mitolojisinden alıyor. Türkiye'de Türk mitolojisinden ilham alarak heykel ortaya koyan kaç tane heykeltıraşımız var?
Bir Oğuz Kağan heykeli değil mi mesela tasvirlere göre?
Türkiye'de ilhamını Türk mitolojisinden alarak ortaya eser koyan kaç tane ressamımız var? Var mı diye de sorulabilir hatta. Türkiye'de ilhamını Türk mitolojisinden alarak ortaya oratoryo, senfoni koymuş olan var mı? Bir kişi var, Ahmet Adnan Saygun var. Atatürk'ün emriyle, onun sağlığında, hatta onun parasıyla yapılmış. Ama Atatürk'ten sonra maalesef Türkiye'de Türk mitolojisiyle ilgili çalışmalar çok zayıflamıştır. Hatta yok denecek kadar zayıflamıştır.
Bahattin Ögel'in eserini geçemedik hocam değil mi?
En önemlisi, en önemli eser Bahattin Ögel Hoca'nın kitabıdır. 2 cilt Tarih Kurumu'ndan yayınlanmış. Ama Bahattin Hoca'nın çalışması Türk mitolojisiyle ilgili anlatıların, destan olsun, efendim efsane olsun bir araya getirildiği bir koleksiyondur. Asıl bundan sonra geliştirilecek modellere göre ele alınıp işlenmesi gerekir, çalışılması gerekir. Benim biliyorsunuz böyle bir kalem tecrübem var. Evet. Türk Dünyası Ortak Edebiyat Tarihinde bir 100-120 sayfalık makale yayınladım ve Türk mitolojisinde anaerkil dönemle ataerkil dönemi o modele göre inceledim. Anaerkil dönemde Umay Tanrıça hakim yaratıcı tanrıça olarak görülüyor. Kadınlar üstün cins, doğurganlıkları nedeniyle kamlık yahut şamanlık onların tek elinde, erkekler ikinci bir cins olarak görülüyor ve kadınların meydana getirdiği kültler arasında tabii ki kayın ağacından yaratılma en eski Türk köken miti bence. Bozkurt'tan yaratılma Türk köken miti çok daha sonra çıktığı kanaatindeyim. Aynı şekilde ateşi icat eden Türk mitolojisinde kadınlardır. Efendim su kültü, yer kültü kadınların meydana getirdiği kültlerdir.
Su yine kadınlar.
Aynı şekilde mağara kültü, ayı kültü kadınların hakim olduğu anaerkil dönemde ortaya çıkmış mitlerdir. Tabii kadınlar bu dönemde ki yaşanılan yerde Güney Sibirya ormanlarıyla Altay Dağları arasındaki üçgende bunların arkeolojik delillerini buluyoruz, karşılıklarını buluyoruz.
Bu dönemde erkeklere sadece kendi başlarına ava gitme fırsatını verir, imkanını tanır kadınlar. Onun dışında mutlaka erkeklerin başında bir kadın kan vardır, şaman vardır, onun gözetiminde olur. Burada da erkekler kadın hakimiyetine karşı yeni kültler geliştirirler. Yani kült inanç örüntüleri diyebiliriz. Bunların en önemlisi dağ kültü. O kadar ki günümüzdeki Şor ve Beltir Türkleri, Sibirya'da yaşayan, günümüzde bile o kabilelere ait erkeklerin kutsal dağları var. Bu kutsal dağın kutsallık ölçüsü oraya kadın ayağı değmemiş olmasıdır. Ve onların inançlarına göre herhangi bir kadın herhangi bir nedenle o dağlara ayak basarsa dağın kutsallığı kayboluyor. Bu da işte demek ki Türk kadınlarının hakim olduğu erken dönemde böyle bir baskı var, etkiye tepki şeklinde.
Evet.
Böyle başlayan süreçte hayvancılığa geçmesi erkeklerin ve demircilik kültüyle, ki demircilik de doğurganlık gibi düşünülüyor, canlı olduğu düşünülüyor mesela. Ki günümüzde bile bizim 1000 yıllık Müslümanlığımıza rağmen hala elden ele bıçak vermiyoruz, elden ele makas vermiyoruz Anadolu'nun pek çok yerinde.
Evet.
O eski demir kültüne bağlı olarak canlı olduğunu düşünüyoruz.
Ateşe su dökmüyoruz gibi.
Demirciler şaman olmaya başlar, kadınların o tekeli kırılır ve bozkıra çıkışla birlikte erkek hakimiyeti başlar. Yaratıcı güç olarak da Umay Tanrıça düşüncesi yerine bu defa Gök Tanrı inancı ön plana çıkar. Bozkır'a çıkışla beraber kutsal kağanlık ideolojisi ortaya çıkar. Kutsal kağanlar ve o zaman da bu meşhur Bozkurt'tan yaratılma köken miti ortaya çıkar.
Hocam çok güzel bir yere geldi. Şimdi mitlerin ne olduğunu öğrendik. Sıra geldi destanlara. Mitlerden destanlara geçişi ve destanları, Türk destanları hakkında epik destan geleneğiyle ilgili bilgiler de aktarabilir misiniz bize?
Tabii ki şimdi ilk yaratılış öyküleriydi mitler ve bunların kahramanları tanrı, yarı tanrı, tanrıça bu tip özelliklere sahiptirler. Tamamen olağanüstü kahramanlar. Ama destan kahramanları daha tarihi dönemlerde, coğrafi olarak daha belirgin yerlerde ve insan olan kahramanlara dayalı anlatmalardır, anlatılardır. Onun biyografisini, adeta hayat hikayesini, başarılarını anlatan anlatılardır diye tanımlamak mümkün. Kahramanları insan ama bunlar da olağanüstü özelliklere sahipler. Bu yönüyle mitlerle destanlar arasında bir geçiş noktası var. Orada motif bazında yahut kahramanların bu özellikleri bazında devam ediyor. Bir başka cephesiyle hem mitlerin gerçek olduğuna inanıyor onlar yaşarken bir toplumda, aynı zamanda epik destan geleneğinin güçlü olduğu 19. yüzyıla kadar olan zamanlarda da epik destanların gerçek olduğuna inanarak onları destancılar anlatıyordu ve dinleyiciler de dinliyordu. Bu da gerçek olduğuna inanılması da bir başka boyut, ikisi arasında süreklilik gösteren unsurlardan.
Tabii bu Türk epik destan geleneği kayıtsız şartsız söyleyebilirim, dünyanın en zengin epik destan geleneğidir. Tam olarak kaç tane epik destanımızın var olduğunu hala bilmiyoruz.
Bilemiyoruz değil mi?
Yüzlerce destan var, hala anlatılmakta ve hala derlenmemiş Türk kahramanlık destanları var. Kısaca Türk epik destanları belki 1000 yıl ve çok daha eski zamanlarda var olan destanlar, efendim şu destandır, Saka destanıdır, Ergenekon'dur, Bozkurt destanıdır. Bunlar geçmişte anlatılan destanlardı. Elimize bugün tam metinleri geçmedi. En derli toplu metin Oğuz Kağan destanı. Bunlara eski destanlar diyoruz. Bir de Orta Çağ'da yaratılmaya başlanmış, o günden bugüne devam eden, elimize tam metni geçen destanlara da yeni destanlar diyoruz. Onlar da tematik özelliklerine göre işte arkaik unsurlar barındırıyorsa, mitolojik unsurlar çoksa onlara arkaik destanlar diyoruz. Tamamen bir kahramanın biyografisi ise kahramanlık destanları diyoruz. Tarihi bir olayı, tarihi bir kahramanı anlatıyorsa onlara da tarihi destanlar olarak adlandırıyoruz.
Bu tasnifler de size ait değil mi hocam?
Şimdi evet. Şimdi mitler, epik destanlar, bir de efsaneler var tabii. Onlarda da olağanüstü unsurlar var. Fakat coğrafi olarak belli bir coğrafyada ve daha tarihi zamanlarda olduğuna inanılıyor bunların. Ancak efsanelerin bir çeşidi, bir özelliği daha doğrusu, gittikleri yere kolayca adapte olmalarıdır. Biz bunları halk biliminde gezgin efsaneler yahut göçen efsaneler olarak adlandırıyoruz. Bu gezgin efsaneler bir ilden bir başka ile, bir köyden bir başka köye gider. Çok rahatlıkla orada yaratılmış, orada meydana getirilmiş gibi bir şekle bürünür. Bu inandırıcılığı sağlamak için kazandığı bir özelliktir. Bu türlerin bir başkası da memoratlardır.
Evet.
Memoratlar olağanüstü bir güç veya güçlerle görme, dokunma, hissetme yahut konuşma yoluyla kurulduğuna inanılan bir iletişime dair anılardır, hatıralardır. Toplumsal olarak kabul edilmiş, sosyokültürel olarak kabul edilmiş olağanüstü varlıklar neler? İşte bizim toplumumuzda cinler, periler, alkarısı, çarşamba karısı, demir kazık, demir kıynak gibi olağanüstü kahramanlar. İnsanlar bunlarla işte dediğim şekilde bir iletişime girdiklerine dair anlatılar, hatıralar anlatırlar. Burada ete kemiğe bürünmüş, yaşayan bir insanın başından geçmiş olaylar. Bu daha Etkileyicidir. Çünkü mitler çok geçmişte olmuş.
Evet.
Destanlar çok geçmişte olmuş. Efsane geçmişte olmuş. Ama memoratlarsa şimdiye aittir zaman itibariyle ve bu türü diğer türlerden ayırt eden özellik de budur. Şimdi de olduğu için insanları daha fazla korkutur ve daha işlevseldir. Onun başına geldi, belki de benim de başıma gelebilir. Bu nedenle adeta bir deprem tetikleyici gibi memoratlara olan bu inanç, efsaneleri de, efendim epik destanları da, mitleri de inanılır kılar. Onların inanılma özelliğini verir. Tabii aynı zamanda bu anlatılan olaylarla o toplumun sosyal, kültürel olarak kabul edilmiş olağanüstü kahramanları, bunlarla ilgili değerler, geleneksel uygulamalar ve en önemlisi de yaygın olan halk inanışları güncel örneklerle hayata bağlanır ve gelenek çevresi daha güçlenerek yaşamaya devam eder.
Sayın Hocam, bir de kısaca destan, efsane ve memoratların işlevleri ve eğitici, öğretici yönleriyle ilgili birkaç bir şey söyleyebilir miyiz?
Tabii ki yazıya kadar bilgi saklamanın yolu onu sözlü edebiyat türleri içerisinde anlatmaktı. Mitler şeklinde, epik destanlar şeklinde, masallar, efsaneler, memoratlar şeklinde. Adeta bunlar küçük birer kap gibi o toplumun bilgilerini, duygularını, inanışlarını taşırlar ve onlar vasıtasıyla bir kişiden bir başka kişiye, bir kuşaktan bir başka kuşağa geçerler. Dolayısıyla göçebe bir hayatı yaşayan bir millet olarak bizim milletimiz bozkıra yayılıyor. Efendim iki tane, üç tane çadırdan oluşan obalar halinde yayılıyor. Bu insanlar birbirlerinden nasıl haber alacaklar? Tarihlerini nasıl öğrenecekler? Efendim edebiyatlarını nasıl öğrenecekler? O toplumun sosyal ve toplumsal değerleri nelerdir? Bunu nasıl öğrenecekler? Okul yok, yazı yok. Tek bir yolla. Destan dinleyerek, bu sözlü edebiyat ürünlerini dinleyerek. O obaya bir destancı uğradığında onun anlattığı Manas destanında, onun anlattığı Oğuz Kağan destanında o mensup oldukları toplumun halk felsefesini, dünya görüşünü oradan öğreniyorlar. O toplumun kahraman deyince nasıl kahraman olacak onun ölçütünü oradan öğreniyorlar. O toplumda ideal kadın, kadının özellikleri nelerdir? O destanlarda anlatılan kahramanların şahsında öğreniyorlar. Ve o toplumda ki özelliklerle başka toplumlardaki özelliklere dair bilgileri yine onlardan ediniyorlardı. Yani kısaca bu anlatılar, mitler, destanlar o toplumların ansiklopedileri, internetleri, kütüphaneleri, okulları, her şeyleriydi.
Sözel ansiklopedi gibi.
Evet.
Verdiğiniz bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. <clears throat> Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde halk edebiyatında anlatmalık türlerden mitler, epik destanlar, efsaneler ve memoratlardan bahsetmeye çalıştık. Profesör Doktor Sayın Özkul Çobanoğlu Bey bilgilerini bize aktardılar. Sizlere çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.